Tam tamına yedi uzun yıl boyunca ölümsüz kitleler ve diğer canavarlarla savaştılar. Ve bu yıllar boyunca Kral Manes, kulağı sağır, gözü kör gibi görünen tanrılara dua etti. Bu arada halk her şeye rağmen dayandı ve hatta daha da güçlü hale geldi. Savaşın ilk iki yılından sonra Elmorat'takiler saldırılara alışmışlardı. Konumları oldukça güçlüydü ve savaşın taktiklerinde kendilerini geliştirmişlerdi. Eninde sonunda duvarlarının güvenliğinin ötesine çıkmaya cesaret edebildiler. Şehrin arkasındaki dağlara tüneller açarak metaller elde ettiler ve ormana silahlı gruplar göndererek ağaç kesimi yaptılar. İlk başta yiyecek sıkıntısı yaşanıyordu. Ancak halkın bir kısmını dağlara ve yer altına taşıyarak surlarla çevrili şehirlerde yeterli alan boşaltıldı ve tarım yapılacak hale getirildi. Üçüncü yılda deneyimli savaşçılar sadece saldırıları geri püskürtmek için kalede beklemek yerine canavarları avlamaya başladı. Bu savaşçılar macera ve zafer hikayeleriyle geri döndüler. Kısa sürede bu gruplar kendilerini şövalyeler olarak organize ettiler. Elmorat'tan ayrı yaşadılar ve hayatlarını görevlerine adadılar. Bazıları zaman içinde sihir ve iyileştirme sanatlarını bile öğrendi. Yıllar geçti ve şövalyeler güçlenmeye devam etti. Yedinci yılın son gecesinde olağanüstü bir olay gerçekleşti. Elmorat üzerine kırmızı yağmur yağmaya başladı. Uzaklarda yeşil bir sis belirdi ve şehre doğru yaklaşıyordu. Bir uyarı sesi duyuldu. Yıllardır ilk kez herkes kapılara koştu ve birçoğu korktuğunu itiraf etti. Kral Manes yeniden onu duyabilecek herhangi bir tanrı için duaya başvurdu. Tanrıların geçmişteki sessizliğine rağmen bu sefer bir tanrı cevap verdi ve sordu. Benden ne istersin? Kral Manes
Her gün halkım ölüyor. Lütfen bize yardım et.
diye cevap verdi. Tanrı'dan buna gerek yok cevabı geldi. Yardıma muhtaç hisseden Kral Manes
Ama her gün halkım ölüyor ve şimdi bu korkunç yağmur ve sis var. Birçok kişi bunun her şeyin sonunu işaret ettiğini düşünüyor. Daha büyük bir ihtiyaç yok mu?
diye cevap verdi. Tanrı gene sakin bir şekilde kendini tekrarladı. Buna gerek yok. Halkının kurtuluşunu görmek için kararlı olan Kral Manes yalvardı.
Gücün var. Tek dileğinle her şey düzelebilir. Bizler sadece senin mütevazi hizmetkarlarınız.
Kim olduğu belirsiz olan Tanrı'dan cevap geldi. Hizmetkarlar sonuçlardan muaf değiller ve siz benim hizmetkarlarım olacaksınız. Bugün kendimi duanızı işitmek için göstermiyorum. Size sonunuzun yakın olduğunu söylemek için buradayım. Kral Manes öfkelendi.
Bize yardım etmeyeceksen sen de bizimle birlikte sonunu göreceksin.
Ancak Tanrı çoktan gitmişti.
Kral bile hangi tanrı ile konuştuğunu bilmiyordu. Logos mu? Akara mı? Yoksa Pathos Cypher mı?